Bir tanesi. Gerçi bunu konuşmadan evvel belki o tanışmanın, görüşmenin sınırlarını konuşabilmek lazım. Ama burada da nikahta tercih ediliyor. Bir parantez açmak ister misiniz yoksa direkt hangi usullerle görüşülmeye başlanmalıdan mı başlayalım?
Bunu sık sık vurgulayalım efendim.
Evet.
Nişanlılık adı üstünde. Şimdi bakın toplumda çok güzel adı var. Söz veriyorsun, sonra nişan koyuyorsun, sonra düğüne gidiyorsun. Düğün ilan etmek. Bunlar aşama. Bunlar yılların verdiği tecrübeler sonucunda oluşan bir şey. Yani önce söz veriyorsun, yavaş yavaş aileler tanıyorsun, nişanlılıkla daha ayrıntılı tanıyorsun. Olabilir ki herhangi bir anlaşmazlık olabilir. Düğüne gitmeden ayrılabilirsin. Bir sakıncası yok. Kaldı ki evlilikten sonra bile boşanmak bile caizdir.
Evet.
Bunları iyi anlamak lazım. Şimdi nişanlılık evlilik değildir. Evlilik karı olmamalı.
Olmamalı da değil mi? Yani öyle bir hale de büründürülmemeli.
Evet, karı koca olmamalıdır. Düğünden önce nikah yanlıştır. Yani pratik sonuçları açısından yanlıştır. Dini açıdan tabii haramdır diyemeyiz ama yanlıştır ve bu konudaki bir takım sonuçları bakımından hatalarını görüyoruz. En çok zararı da maalesef kızlar görüyor.
Ama bunu da daha çok isteyen, hani programdan önce konuştuk ya hocam.
Siz erkek dediniz ama ben tam tersini tecrübelerime dayanarak söylüyorum.
Evet, ben erkek tarafı genelde bizim ülkemizde böyle bir şey talep ediyor diye biliyoruz.
Kız tarafı istiyorlar.
Evet.
Niye diyorlar? Niye diye sorduğumuz zaman da söyledikleri şey şu, işte daha rahat görüşelim falan. Hayır efendim. Yani tamam, makul ölçüler içerisinde zaten görüşmenizde bir sakınca yok. Ama şey olduğu zaman, nikah yaptığınız zaman artık bunlar karı koca olmuştur. Erkek istediği zaman gitmek gelmek durumunda kalırsınız. Artık mirasçı olursunuz vesaire vesaire. Yani nikahın şakası yok.
Evet, bu çok ciddi bir mesele.
Nikah böyle hafife alınacak bir mesele değil. Ne gibi sakıncalar oluyor? Olabiliyor ki insanlar şey yapabiliyor. Yani herhangi bir anlaşmazlığa düşebiliyor. O zaman da nikah vermişsiniz, herhangi bir boşanma yetkisi de almamışsınız, vekaletname de almamışsınız. Bazen kötüye kullanımı da olabiliyor.
Evet.
Şimdi tabii bunu söyle
Yani burada taraflardan herhangi birisi istemediği halde boşanma da gerçekleşmeyebiliyor bile, değil mi? Hocam bir telefonumuz var, öyle devam edelim dilerseniz.
gerçekleşmeyebiliyor musunuz? Buyurun.
Isparta'dan Sevim Aldemir ulaşıyor. Günaydın Sevim Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın Zahide Hanım. Nasılsınız? Hayırlı programlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Benim hocama bir sorum vardı. Benim bir oğlum var üniversiteye giden. 2 senedir görüştüğü bir kız arkadaşı var.
Hı hı.
Biz nişan yapmak istiyoruz ama onlar şu an düşünmüyor. Okul bitince düşünüyorlar.
Şu anki görüşmeleri dinimizce caiz midir?
Peki, teşekkür ediyorum.
Bu şekilde görüşmeleri. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
Evet, aslında bir anne olarak izleyicimiz çok kritik ve belki pek çok annenin aklından geçen bir soruyu sordu. Bu da esasen evlilik öncesi görüşme uygulamaları ve oradaki pratikler için önemli bir soru hocam, neler söylersiniz?
Evet, aslında çok toplumsal yaygın olan bir sorunu dile getirmiş oldu. Teşekkür ediyoruz. Şimdi burada gerçekten kritik bir nokta var. Şimdi normal teorik olarak düşündüğümüz zaman bunların madem iyi kötü görüşüyorlar, nişan yapsın, adı konulsun diyoruz.
Deniliyor, evet.
Fakat şunu da kabul etmek lazım. Acaba işte ya biz nişanlandık artık birbirimize de söz verdik diye ileri gidebilir mi korkusu var.
Hı hı.
Her halükarda yani kritik bir durum. Burada belki şunu yapmak lazım. Bu çocuklara toplumda gittikçe azalan şu bilgileri vermek lazım. İslam dinine göre zina çok büyük haramdır ama zina illa birleşme şeklinde olmaz. El zinası, göz zinası, dil zinası, kulak zinası, ayak zinası gibi zinalar var. Bunları yapmak lazım. Yani sınırları çizmek lazım. Yine işte kapalı odada kalmama tehlikesi vardır. Nişanlı olsun olmasın bütün bunlara dikkat etmenin gereğini vurgulamak lazım ve bu konuda gençleri bilgilendirmek lazım. Ben hatırlıyorum gençliğimizde biz bu tür bilgileri çok okuyor, çok anlatıyorduk. Şimdi bu tür bilgiler de çok fazla anlatılmıyor.
Anlatılmıyor. Evet.
Evet, eskiden belki kız erkek ilişkileri açısından çok ayrımcıydık, çok kapalıydık. Şimdi de biraz sınırları zorluyoruz gibi geliyor.
Evet.
Çok şu anda
İfrat ve tefrit noktasından herhalde biraz daha vasata doğru gelmek lazım, değil mi hocam?
evet, evet. Şimdi bazı ülkeler var, isimlerini vermeyelim. Her şey ayrı, yani kız okulu ayrı, erkek okulu ayrı, hiçbir şekilde belki bu da çok aşırı bir ayrım olabilir, haremlik, selamlık usulü. Ama bizde de gittikçe şey var. Çünkü kritik bir ortam var. Tam delikanlılık çağında nefsani duyguların aşırı uyarılmış olduğu bir ortamda, bu duyguların harekete geçtiği bir ortamda durmak zor olabilir. Şimdi bu şeylerimize pratik net bir şey söylemek de çok zor.
Ama bu hassasiyetlerin, evet.
Ama ailecek haberleri olacaksa hay hay. Şimdi Müsaade ederseniz şöyle bir tecrübeyi paylaşmak istiyorum.
Estağfurullah. Buyurun.
Bir tanıdığımız bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce gelip bana şu olayı anlattılar. İşte hocam bizim oğlan bir arkadaşla işte üniversitede tanışmışlar falan. Ondan sonra bunlar işte nikahlarını kıysak, bunlar evlenmeye karar vermişler. Dedim ki tamam, geldiler onda kıza. Dedim ki kızı annem babam biliyor mu? Annem biliyor, babam bilmiyor. Madem böyle bir şey yapmak istiyorsun, niye açıkça, hayır açıkça o zaman düşünmüyorsun?
Bundan babanın haberi yok, evet.
Dolayısıyla arkadaşa dedim ki, oğlanın babasıydı. Git eğer böyle düşünüyorsanız resmen isteyin. Nişanınızı yapın, düğününüzü yapın veya yapın. Şimdi bazen böyle gizli bir şeyler oluyor. Hemen şunu söyleyelim, gizli nikah olmaz. Nikah çok açık olmalıdır.
Evet.
Ha efendim şartları zorlarsanız iki şahit huzurunda olur mu? Olur ama bu nikah caiz değildir diyebiliriz. Niye? Nikahın zaten özelliği bu iki insanın evli olduğunun ilan edilmesidir. Düğünün amacı da budur. Ey insanlar, hiç şüphe etmeyin, bu insanlar helal yoldan evlenmişlerdir demek. Dolayısıyla gizli nikah olmaz. Şimdi burada acaba kız tarafı niye istemiyor? Gerçekten ailesi biliyor mu bilmiyor mu? Aslında kökten bir çözüm şu, bu tür durumlarda şöyle.
Evet.
Madem bunlar karar vermişler, işte görüşüyorlar, ailecek de görüşmek, tanışmak, bunları karar verdikten sonra bir an önce evlendirmek.
Evet.
Şimdi denilecek ki efendim ya işte okurken de evlenmek zorluk değil mi falan. Doğru, haklıdır. O zaman biraz mütevazi olarak aslında olabilir ve olması gereken de o. Çünkü öbür türlü gerçekten ne yapsalar sakıncası. Çünkü çok uzun süre görüşmelerden sonra bazen ileri gidilebiliyor. Bazen vazgeçilebiliyor.
Vazgeçilebiliyor. Burada da çok ciddi bir travma olabiliyor taraflardan birisi.
Gönül kırıklıkları olabiliyor.
Evet.
Başka kavga dövüşler, geçimsizlikler olabiliyor. O yüzden eğer kesin kararınızı verdiyseniz mütevazi bir düğün yapıp mütevazi bir
Evliliği oluşturmak en doğrusu galiba.
öğrenci evinde kalabilirler. Şahsen benim tercihim o. Ama ilk başta söyledik ya, illa böyle çok muhteşem evler olması gerekiyor. Muhteşem düğünler olması gerekiyor. Şimdi böyle yapınca da Birbiriyle uyuşmuyor. Fakat öbür türlü de gerçekten kaygan bir zemin, kaygan bir zemin.
Daha ciddi sakın. Evet.
Her an şeye kayabilirler, harama kayabilirler. Allah korusun. Bu çok önemli bir sorun.
Evet. Hocam devam edeceğiz. Biraz uzaklara gidelim dilerseniz. Sevgili izleyenler, telefon hattımızda Kazakistan Almatı Din Hizmetleri Müşaviri Mustafa Ali Eyice var. Hocam merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar hanımefendi, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ata yurdumuzdan hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Biz de öyle bilmukabele. Hocam şunu sormak istiyorum. Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Hem bayramla ilgili Kazakistan'da, Almatı'da veya genel olarak ülke çapında neler yaşandı? Hem de oradaki Müslümanların biz aslında son 20 yıllık geçmişlerinin eskisinden daha farklı olduğunu biliyoruz.
Evet.
Buna dair günlük yaşam pratikleriyle ilgili bize neler aktarırsınız?
Efendim, burada Kurban Bayramı olarak bir kutlama yapılıyor dini bayram anlamında. Kazakistan devleti de bir günlük bir tatil veriyor. Bizim 4 yıldan bu yana gözlemlediğimiz kadarıyla halkın büyük bir kısmı hala bu ibadetin şeyinde değil, farkında değil. Ama yeni yeni böyle artarak devam ediyor bu ibadet bilinci. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı ve Diyanet Vakfımızın organize ettiği vekalet yoluyla kurban çalışmalarında bu sene Kazakistan'da 300 hisse kestirdik. Sığır olarak bunları kestirdik. 36 tane Almatı'da, 7 tane Çimkent şehrinde. Buradaki kardeşlerimize Türkiye'deki vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin bayram hediyesi olarak kendilerine takdim ettik. Ama insanlar Kurban Bayramı'nın ne olduğunu işte yeni yeni anlıyorlar, yeni yeni öğreniyorlar ve kurban kesen sayısı gün geçtikçe Kazakistan'da artıyor. Biz de işte elimizden geldiği kadar hem Türkiye'deki kardeşlerimizin emanetlerini burada işte bütün dini şartlarını yerine getirerek kestirdik. Kardeşlerimize dağıttık hediye olarak. Hem de Türkiye'deki kardeşlerimizin selamlarını ilettik buradaki kardeşlerimize. Çok güzel gönül köprüleri kurmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Biz de bu bilgileri paylaştığınız için haftanın ilk gününden size de kolaylıklar dileyelim. Selamlarımızı iletelim.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum efendim. Selamlar, saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun bilmukabele. Hoşçakalın. Sevgili izleyenler, Kazakistan'a, Almatı'ya uzandık ve Güne Bakan'a devam ediyoruz.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Sensin gönüller sultanı, getiren yüce Kur'an'ı. Sensin gönüller sultanı, getiren yüce Kur'an'ı. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Uğruna tendeki canı verelim ya Resulallah. Veda edip masivaya yalvarıp yüce Mevla'ya, veda edip masivaya yalvarıp yüce Mevla'ya, şefaati Mustafa'ya erelim ya Resulallah. Şefaati Mustafa'ya erelim ya Resulallah.
Ağzınıza sağlık Ömer Bey. Hepimizin çok bildiği, çok sevdiği ilahilerden birisi gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, hafta içi her sabah Güne Bakan'da bize Diyanet İşleri Başkanlığı Tasavvuf Müziği Grubu eşlik ediyorlar. Ve bugün programda ilk bölümde İslam'da evlilik öncesi görüşme usullerinden, tanışma biçimlerinden bahsediyoruz. Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın hocamla. Hocam şimdi aslında biz farklı uygulamalardan mutlaka herkes kendi aslında geleneklerinin de etkisiyle, siz çok kısmen de olsa değindiniz. Farklı farklı uygulamalarla ama mutlaka dini bir perspektifte bu süreci geçirmeye çalışıyor veya çalışmaya gayret ediyoruz. En azından duyduklarımız, bildiklerimiz var. Biraz hocam şöyle birkaç dakikayla detaylı şekilde bahsedersek, mesela birbirlerine eş adayları neler söylemeli? Şartlardan bahsedilebilir mi? Tam olarak nasıl bir ortamda görüşülür? Bunun aslında bir süresi var mıdır? Bu pratikle ilgili neler paylaşırsınız?
Hemen ilk ilkeyi söyleyelim. Her olay kendi başına bir bütündür.
Evet.
Genel değerlendirmelerden kaçınmak gerekiyor ama bununla beraber biz genel ilkeler üzerinde konuşalım. Öncelikle evlilikte eş seçimi çok önemlidir. Bir Arkadaş şöyle, bir eğitimci şöyle demişti. İnsanın hayatında üç önemli karar ya da üç önemli dönem vardır. Bir, doğum anı, bir meslek seçimi, bir de eş seçimi. Eş seçimi çok önemlidir. Toplumsal olarak değişikliklere maruz kalıyoruz. Yani hiçbir şey eski 100 yıl kadar önemli değil. Her ne kadar insan tabiatı değişmese bile, insan psikolojisi değişmese bile ama şartlar değişiyor. Bu anlamda gelenek göreneklerimiz değişiyor. Ve şu anda tam bir ortada geçiş dönemindeyiz. Tam neye de karar veremedik. Eskiden görücü usulüyle evleniyorduk.
Evet. Görücü usulüyle evlilik, dini evlilik modelidir gibi de düşünüyoruz biz.
İyisiyle
Doğru mu hocam?
elbette bunu böyle bir söylemek mümkün değil. Yani bu görücü usulüyü ya da bir başkasını emreden ayet ve hadisleri görmüyoruz ya uygulamalar bu.
Evet.
Bu biraz da gelenek göreneğe bağlı. Elbette tabii bunun toplumlarda İslam'la kaynaklanan tarafı var. Bu görücü usulüyle evliliklerin eskiden biraz doğal toplum gereğiydi. İyiliğiyle kötülüğüyle yüzyıllardır devam ediyordu ve çoğunlukla da aslında iyi gidiyordu. Ama olumsuz taraflar da mutlaka vardı. Şimdi ister istemez o görücü usulü dediğimiz evlilikler de kalmadı. Çok çeşitli evlenme kanalları açıldı. İşte gençler aynı okulda okuyorlar, aynı iş yerlerini paylaşıyorlar vesaire. Buna bir de sanal ortam yapıldı. Bu sanal ortamı biraz açalım biraz sonra isterseniz.
İnternetten, evet.
Sanal ortamdaki tanışmalardan.
Hocam bir iki cümleyle ona şimdi değinsek süremizin yavaş yavaş sonuna gelmişken.
Peki, şimdi geleneksel görücü usulüyle evlenmek de olabilir. Birbirini tanıyarak iş yerinde veya okulunda o da olabilir. Belki en az tavsiye edilebilecek şey bu sanal alemdeki evlilikler veya tanışmalar. Ha, bu hiç olmasın, tamamen yanlış demek de bir aşırılık. Ama orada çok dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle çok dikkat etmek gerekiyor. İster sanal alemde tanışalım, ister görücü usulüyle tanışalım, ister az çok efendim okul ve iş hayatında tanışalım. Evleneceğimiz kişi kız olsun, erkek olsun, her ikisi için, her aile için ben üzerine basa basa şunu söylüyorum. Kesinlikle ayrıntılı olarak birbirinizi tanıyın. İsterse kim tavsiye ederse etsin. Bunun için ne yapalım? Mutlaka gidip aileyi görsün. Yani kız kesinlikle, kesinlikle.
Bu aslında bütün evlilik modelleri için geçerli değil mi hocam? Birkaç başlıkta özetlersek, birincisi aileyle muhakkak tanışma.
Bir, mutlaka aile. Yani efendim ayıp olur falan yok, hiç ayıp olmaz. İlla kız erkek birbirinin evine gitsin anlamında demiyorum.
Evet.
Aile olarak aile büyüklerinden birisi olur, bir tanıdık olur. Kız tarafı mutlaka erkek evini görsün, erkek tarafı mutlaka kız evini görsün. Yani bu nasıl bir ailede yetişmiş, nasıl bir ortamda yetişmiş, bu çok önemli.
Sanal alemdeki evliliklerdeki şeyleri yok sayamayız. Yani bu da tamamen yanlıştır vesaire de demeyiz. Biraz da günümüzün ihtiyaçlarından. Elbette orada da tanışabilir ama sırf oradan tanıştık diye, bir defa iki defa görüştük diye, telefonla veya internetten tanıştık diye evlenmenin büyük sakıncaları doğabilir.
Peki hocam şeye ne dersiniz? Yani burada bir süre var mıdır? Şu kadar zaman geçtikten sonra artık bunun uzatılmaması gerekir diyebileceğimiz?
Şimdi o konuda da bazı aileler o eski gelenekten dolayı en kısa zamanda ola falan. Benim kişisel önerim, yani orada süre vermek çok zor da iyice tanıyıncaya kadar. Yani iyice kanaat getireceksiniz ki ya tamam ya ben artık bunu tanıdım. Şimdi insanlar konuşmalarıyla tanınmıyor maalesef. Olayların içerisinde tanınıyor.
Anlayabiliyoruz, evet.
Biraz yani alışveriş olacak, seyahat olacak vesaire olacak. Yani bu kız erkek beraber gezsin anlamında hemen çıkmasın tabii. Ya insanları tanımak gerekiyor. Ha artık kanaat geldi, o zaman uzatmayabilirsiniz. Fakat genelde evlilikte hemen acele ediliyor ve çoğunlukla da iyi çıkmıyor.
Evet.
Yani o kadar bir ay sonra, 2 ay sonra ayrılanlar var ki hemen kız tarafında biraz acelecilik var bu konuda. Belki şundan kaynaklanabiliyor. Yani şunu kabul edelim ki
Bir güven problemi de oluşabiliyor zaman zaman toplumda, değil mi hocam?
evet, şimdi kız tarafında Türkiye'de maalesef şunu kabul edelim. Özellikle dindar kızların aleyhine durum olmaya başladı. Yani biraz dindar kızlar evlenme güçlüğü çekmeye başladılar. Erkekler bu konuda biraz daha avantajlı durumdalar. Şimdi bu durumda yani kızların tabiri caizse evde kalma korkusu veya annelerin özellikle kızım evde kalır korkusuyla böyle ilk gelen talibe veya gelen talibe hemen evet deme gibi bir şeyleri var.
Evet deme gibi bir alışkanlıkları da oluşuyor.
Bu çoğunlukla sakıncası çıkarıyor. Böyle tavsiyelerde ben diyorum ki biraz lütfen tanıyın. Ya hocam tanıdık işte şu, hayır, gerçekten çok zor. Özellikle kız annelerine veya kızlarımıza şunu söylüyorum. Evet, sözden ayrılmak hoş bir şey değil. Nişandan ayrılmak hoş bir şey değil. Ama evlilikten ayrılmak çok daha zor.
Daha zor ve istenmeyen.
Çünkü evlilikten sonra ayrıldığınız zaman kızınız dul oluyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Bu çok önemli.
Çok sağ olun programımıza katıldığınız için. Bu konu aslında çok farklı boyutlarıyla konuşulması gereken bir mesele. İnşallah diğer programlarda tamamlamaya çalışalım. Ayağınıza ağzınıza sağlık.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Programda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Bu tasavvuf musikisini de koymanıza çok sevindim. Ben ilahi söylemeyi, söyletmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Gül yüzünü, ilahisini bana söylediler.
Rüyamızda görüyorum.
Benim favori ilahilerimden birisidir.
Ne güzel.
Ağızlarına, yüreklerine sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. O zaman sizi yine bir ilahiyle,
Seyircilerimize de sevgiler, saygılar dinliyorum. Evet.
çok sağ olun. Sizi yine bir ilahiyle uğurlayalım hocam. İyi çalışmalar dileyerek.